De denetlenme.
Enflasyonu açıkladı Özgür Bey, e, TÜİK. Aylık enflasyon yüzde üç nokta kırk altı oranında arttı dedi TÜİK'e göre yüzde üç nokta kırk altı.
Evet, bize yüzde üç buçukla yüzde dört arasında enflasyonun açıklanmasını bekliyorduk. Yani beklenti e, TÜİK'in bu oranları açıklayacağı yönünde. üç nokta kırk altı değil mi? üç nokta, evet.
on altı.
Ha, on altı.
on altı. Evet.
üç nokta on altı. Şimdi e, şöyle hemen bir hesaplamamızı yapalım. Ne kadarlık bir artış söz konusu olacak? Yani şu anda üç aylık veriye göre yüzde on beş nokta sıfır yedilik bir artış söz konusu. Bakın üç aylık dönem için. ENAG'a göre yüzde yirmi nokta elli sekiz, TÜİK'e göre yüzde on beş nokta sıfır yedilik bir artış var. Şimdi bundan sonraki enflasyon ne çıkacak? Bunları da takip edeceğiz. Ocak ayında altı nokta yetmiş TÜİK enflasyon açıkladı. Şubat ayında dört nokta elli üç, Mart ayında üç nokta on altı. Yıllık enflasyon yüzde altmış sekiz nokta elli. Bakın altmış sekiz nokta elli iki katı bir enflasyona yakın bir enflasyon açıklıyor ENAG. ENAG diyor ki yüzde yüz yirmi dört, TÜİK diyor ki yüzde altmış sekiz nokta elli. Şu anda hala Türkiye hatalarından tam anlamıyla ders çıkartamamış durumda. Bu nedenle de belirlenen, kendi belirlediği oranları hala açıklamaya devam ediyor. Yüzde üç nokta on altılık bir enflasyon, üç aylık enflasyon yüzde on beş nokta sıfır yedi, gerçek anlamda yüzde yirmi nokta elli sekiz ENAG. Şimdi ne olmuş peki? Bu enflasyon bize neyi gösteriyor? Mesela Ocak ayında on bin lira olan emekli aylığının e, bin beş yüz yedi lirası erimiş durumda. on bin lira sekiz bin dört yüz doksan üç liraya düştü üç ayda. ENAG'a göre de on bin liranın iki bin elli sekiz lirası eridi. yedi bin dokuz yüz kırk iki lira değerinde bir paraya düştü on bin lira. Şimdi bakın sizin cebinize Ocak ayında bir zam adı altında işte bir iyileştirme yapılıyor. En düşük emekli aylığı on bin lira deniliyor. on beş bin de alan var, yirmi de alan var, yirmi beş bin de otuz bin de. Siz bir aylığı aldınız. Bakın aylık bazda enflasyon erimeye devam ederken, yani fiyatlar artarken, alım gücü işte düşerken aynı ürünü siz Ocak ayında aldığınız ürünü Şubat ayında aynı rakamla, Mart ayında aynı rakamla alamıyorsunuz. Aslında cebinize bir para giriyor, aynı para. Yani hükümet on bin lira veriyorsa yine on bin lira veriyor. Ama bu on bin liranın değeri, siz o on bin lirayla diyelim ki bir birim ürün aldınız, onun değeri on bin liraysa bugün gittiğinizde size diyor ki artık bunun değeri on bir bin beş yüz yedi lira.
Hı hı. Hı, aynen. Evet.
E şimdi sizin cebinizdeki para on bin lira olarak kalmış ama o ürün on bir bin beş yüz yedi lira olmuş. Siz o ürünü alamıyorsunuz ya da daha az ürünler alıyorsunuz. İşte bakın, enflasyona yetişemiyorsunuz. Bu TÜİK'in enflasyonu, ENAG'ın enflasyonuna göre şu anda on bin lira aylığı olan, emekli aylığı olan birisinin yedi bin dokuz yüz kırk iki liraya düşmüş. E, otuz bin lira emekli aylığı alan birisi, adamın emekli aylığı otuz bin lira, ona göre prim yatırmış. O kişinin de emekli aylığı altı bin, bakın otuz bin lira emekli aylığı alan birisinin altı bin yüz yetmiş dört lira değerini kaybetmiş, parasının değeri yirmi üç bin sekiz yüz yirmi altı liraya düşmüş. Mesela asgari ücret on yedi bin lira, on yedi bin lira TÜİK'e göre iki bin beş yüz altmış bir lira değer kaybetmiş. Şu anda TÜİK'e göre asgari ücret on dört bin dört yüz otuz sekiz lira değerine düşmüş. ENAG'a göre de asgari ücret üç ayda üç bin dört yüz doksan sekiz lira değer kaybetmiş. ENAG'a göre de bakın asgari ücretin Ocak, Şubat, sadece Mart ayı üç ay geçtikten sonra üç aylık dönemde on yedi bin lira asgari ücret on üç bin beş yüz bir liraya düşmüş durumda.
Ya. Şimdi biz hala şeyi konuşuyoruz. Yani emekliye oransal olarak ne artış yapacaklar? İşte enflasyona göre ne yapacaklar? TÜİK yine yapacağını yaptı. Ee, yine düşük açıkladı enflasyonu ve böyle gidecek gibi de gözüküyor. Peki e, her ne olursa olsun tabii bekleniyor bir şekilde Temmuz maaşları. E, büyük bir kayıp var. Temmuz'a kadar da bu bahsettiğiniz kayıplar e, önemli ölçüde daha da artacak. Yani azalacak cebimizdeki para ama buna rağmen e, Temmuz ayı enflasyon e, şey zam e, oranını tahmin edebilir misiniz bu, bu gidişle?
Ya şöyle yüzde otuzlar civarında, yüzde otuzlar civarında bir enflasyon açıklayacaklarmış gibi gözüküyor. Hatta bakın yüzde otuzlar civarında bir enflasyon açıklayıp buna göre artış yaparlarsa Temmuz ayından sonra daha, daha da düşük, yıl sonuna daha da düşük bir enflasyon açıklarlar. Bu nedenle e, emekli aylıkları gerçek enflasyon karşısında iki bin yirmi dörtte, bakın iki bin yirmi dörtte ayrıca bir çözüm üretilmezse en çok kayıp yıl iki bin yirmi dört olur.
Mehmet Şimşek'in söylediği gibi yani önümüzdeki bir, bir buçuk yıl çok zor geçecek hepimiz için dediği nokta bu sanırım.
Emekli aylıkları, bakın emekli aylıkları Türkiye'nin belediyeler seçiminde, yerel seçimde kaderini belirleyen sadece emekli aylıkları değil ve ücretler, sabit ücretler, düşük ücretler, yani emeğin karşılığını bulamadığı e, ve bu şekilde seçime gittiği dönemde hükümete de bunun faturası kesilmişken böyle açıklamalar devam ederse, ayrıca bir iyileştirme programı da işin içinde olmazsa enflasyonla mücadele ediyoruz, fiyat istikrarını sağlayacağız. Fiyat istikrarının sağlanması için de bunun yapılması gerekiyor artık, zorunlu olarak kemer sıkılacak, böyle bir politika izlenecek derlerse siz iki bin yirmi dört yılına kadar yaşadıklarınızı unutun emekliler olarak, çalışanlar olarak. iki bin yirmi dört şu ana kadar son yirmi yıldaki en kötü yıl iki bin yirmi dört olacak.
Kabus gibi olacak yani.
Kabus gibi olur. Bakın mesela ekonomistler şunu söylüyor. Ama cebinde parası var. Bakın cebinde parası olanlar çok rahat konuşuyor. Diyor ki kesinlikle diyorlar, evet Mehmet Şimşek'in izlediği politika dört dörtlük bir politikadır.
Evet.
Buna devam etmeli. Aman diyorlar sakın emekli aylıklarına artış yapmasın, sakın asgari ücrete artış yapmasın. Ya tamam, fiyat istikrarını sağlayacağım diye yani siz bu kadar milyonlarca kişiyi peki ne yapacaksınız? Yani bu kişiler nasıl idare edecekler? Kirasını, elektriğini, suyunu, çocuklarının masraflarını, yemesini, içmesini. Ne olacak peki? Yani bu ekonomistlerin bu yorumları şu yönde olmalı bence. Devlet tasarrufa gitmeli. Gerekirse emekli aylıkları yarı yarıya düşürülmeli. İşte emekli e, milletvekili maaşları yarı yarıya düşürülmeli. Milletvekili emekli aylığı diye bir şey olmamalı. Hem milletvekili hem milletvekili emekli aylığı olamaz. Mesela bakın siz diyelim ki Şebnem Hanım S S K Bağkur emekli sandığı fark etmez. Bakın S S K Bağkur emekli sandığı fark etmez. Emekli oldunuz. Emekli olduktan sonra tekrar devlette çalışacaksanız S S K Bağkur emekli sandığı emekli aylıkları kesilir. Ya da diyelim ki siz asgari ücretle yıllarca çalıştınız, emekli oldunuz bakın. Ve en düşük emekli aylığını alıyorsunuz. Bu emekli aylığı da yetmiyor. Bir belediyenin park bahçeler işine girdiniz, bahçe düzenleme işine girdiniz asgari ücretle. Emekli aylığını yine kestirmek zorundasınız. Devletin kurumlarında görev alırken emekli aylıkları kesilir, sadece milletvekillerinin kesilmez.
<laughs> Allah Allah ya. Ya bu kadar ayrıcalık ne kadar ayıp öyle, hele ki böyle bir durumda, böyle bir noktada insanların süründüğü bir noktada.
Bakın kemer sıkılacaksa şimdi esnafa, esnafa deniliyor ki bakın yüksek bir enflasyon var.
Yani
Bu yüksek enflasyonda Esnafın işi çok zor. Bakın esnafın işi çok zor. İşverenin şu anda kredi alamayan, yüksek faizle kredisini alıp döndüremeyenlerin, işverenlerin de işi çok zor. E, milletin de işi çok zor. Ama hep beraber topyekün biz bu işin içine girmemiz gerekiyor ki baştan mesela Cumhurbaşkanı diyecek ki iki bin yirmi dört yılında ben emekli aylığımın yarısını artık almama kararı aldım.
Zor. Ya emekli aylığını hiç emekli aylığı almasın ne olur yani.
Kabine emek, pardon, maaşlarımın, çok özür diliyorum. Maaşlarımızın yarısını almayacağız, emekli aylıklarımızı almıyoruz demesi lazım. Baştaki bu şekilde açıklamalar yapıp aşağı doğru inmeli. Bak, belki muhalefet bu yönde açıklama yapabilir. Çünkü şu anda Türkiye'nin gelirinin yüzde sekseninin olduğu bölgeyi artık Cumhuriyet Halk Partisi yönetiyor. Yani bundan sonra para da el değiştiriyor. Artık para AK Parti'de değil, para Cumhuriyet Halk Partisi'nde olacak. Cumhuriyet Halk Partisi'nin yöneten, yönettiği bölgelerde olacak.
Evet.
Bu nedenle topyekün sadece millete bu işin faturası kesilmeden bazı bari açıklamalar yapılsın da millet en azından da şöyle bir şey söylesin. Yani tamam ben kıt kanaat geçiniyorum ama artık bak milletvekiller de maaşının yarısını almıyormuş. Milletvekilleri emekli aylıklarını da almıyormuş artık. Cumhurbaşkanı da maaşının yarısını almıyor.
Böyle bir kamu, kamuda tasarruf varmış. İşte üç beş yerden on tane düşürülmüş.
Tabii kamuda tasarrufun olması lazım zaten.
Makam araçları iki taneden, üç taneden, dört taneden bir taneye düşürülmüş falan gibi gibi böyle çoğaltılabilir örnekler.